Spiritüel yolculuk, yani kendini tanıma, kendi ruhsal dünyana merhaba deme, adım atmak. Evet arkadaşlar, insan kendini tanır mı, tanıyabilir mi? Tanır ama belli dönemlerde tanır arkadaşlar. Örneğin ben 17 yaşında, 16, 18, 19 yaşında bende şöyle bir ideal vardı. Herkesle arkadaş olmak, herkesle tanışmak. Çünkü herkesin özel olduğuna inanırdım. Hala öyle inanıyorum. Ama kimisi yaratıcı tarafından, yani kendisine bahşedilen özelliklerin hiç farkına varmadan, yani hiçbirimiz boş değiliz. İnanılmaz yeteneklerimiz var arkadaşlar hepimizin. Belli alanlarda, belli konularda inanılmaz yeteneklerimiz var. Keşfedilmeyi bekliyoruz. 17 yaşındaki halimle şimdiki halim bir mi? O zamanlar herkesle tanışmayı, herkesle arkadaş olabilmeyi idealize etmiş bir insandım arkadaşlar. Gerçekten çevrem çoktu. Şimdi kimseyle tanışmamak istiyorum. Böyle bir gerçeklik var maalesef. Çünkü sevdiğime, güvendiğime ve merhamet ettiğime pişman edenler oldu. Bir daha cesaret edemiyorum. Yani eski cesur halim kırıldı. Spiritüel yolculuk insanın içsel olarak daha derin bir bilince ulaşma, varoluşunun anlamını keşfetme ve öz benliğine dönme sürecidir. Bu yolculuk maddi dünyanın ötesine geçerek ruhun gerçek doğasına dair bir anlayış geliştirmeyi hedefler. Evet, bir anlayış geliştiriyoruz arkadaşlar. Birey yaşamda karşılaştığı zorluklar, mutluluklar ve hatta rutin olaylar aracılığıyla ruhsal olarak bir dönüşüm geçirir. Kendi içindeki gerçeği bulma arayışı sadece bir arayış değil. Aynı zamanda kişiyi daha yüksek bir bilinç seviyesine taşımaya yönelik bir gelişim sürecidir. Bu içsel yolculuk çoğu zaman kişinin hayatındaki değişimlerle veya ruhsal bir uyanışla başlar. Kimi insanlar bu sürece bir kriz anında zorlayıcı olaylar karşısında başvurur. Kimi ise bilinçli olarak bu yolculuğa başlama kararı alır. Hayatın geçiciliğiyle yüzleşmek kişinin daha kalıcı ve anlamlı bir değer arayışına girmesine neden olur. Kendi içindeki gerçeği keşfetmek bireyin öz farkındalık kazanmasıyla başlar. Bu süreç kendini gözlemlemeyi, düşünceleri ve duyguları sorgulamayı ve içsel sessizlikle buluşmayı içerir. Kendi içine bakmak bireyin yüzeydeki kimliklerin ötesine geçerek özüne ulaşmasını sağlar. Meditasyon ve farkındalık pratikleri spiritüel yolculukta kişinin içsel dünyasına derin bir bakış atmasını sağlar. Meditasyon zihin gürültüsünü susturarak kişinin kendine odaklanmasını mümkün kılar.
Bu içe bakış sırasında birey ruhunun ihtiyaçlarını ve gerçek arzularını fark eder. Gerçeği arayış sürecinde birey, toplumsal beklentilerden ve dış dünyanın dayattığı kimliklerden sıyrılarak özgün benliğini keşfeder. Farkındalık pratiği ise her anı bilinçli bir şekilde yaşamak, düşüncelerini ve duygularını farkında olmak anlamına gelir. Bu süreç kişinin yaşadığı her deneyimde derin bir anlam bulmasına ve kendini evrenin bir parçası olarak hissetmesine yardımcı olur. Spiritüel yolculuk kişinin kendisiyle ve çevresiyle uyumlu hale gelmesine yardımcı olur. Birey evrenin işleyişini, yaşamın döngüselliğini ve varoluşunun bir parçası olduğunu anladıkça kendine ve diğer canlılara karşı daha büyük bir sevgi, insanlara, doğaya, evrene dair farkındalığını arttırdıkça kendini bulma yolunda büyük bir adım atar. İnsan bu bağlantıyı keşfettikçe içsel huzura daha yakın bir hale gelir. Kendi içindeki gerçeği bulmak, bireyi içsel bir huzura, dinginliğe ve varoluşunun amacına götürür. Spiritüel yolculuk bitmeyen bir öğrenme ve gelişim sürecidir. Bu yolda ilerleyen kişi her deneyimde yeni bir şeyler öğrenir ve her zorlukta kendine dair daha derin bir gerçeği keşfeder. Kendi içindeki gerçeği keşfetme süreci sadece zihinsel bir tatmin değil, aynı zamanda kişinin ruhunun özgürleşmesini sağlar. Bu yolculukta birey kendi içindeki güçle tanışır ve yaşamına daha bilinçli, anlamlı ve özgür bir bakış açısıyla devam eder. Kendi içindeki gerçeği keşfeden birey kendini kabul etmenin, sevmenin ve yaşamın sunduğu her anı dolu dolu yaşamanın değerini anlar. Spiritüel yolculuk, insanın gerçek özüyle buluşma ve kendi içindeki sonsuz potansiyeli fark etme sürecidir.